Size şöyle bir öneride bulunabilirim. Şimdi şöyle düşünün. Aile hayatınız var ve iş hayatınız var. Yani %50-50. Şimdi şöyle düşünün. Bu Allah muhafaza ikisinden biri kötü olduğunda otomatikman matematiksel olarak hayatınızın %50'si gitti. Matematiksel olarak. Ama o zaman arkadaşlara şunu öneriyorum. Bakın, hayatınızda işiniz olacak. Aileniz var elbette ki. Ama mesela bir etkinliğiniz de olsun. Sonra bir projeniz olsun. Şimdi ne oldu? Hayatımızda 4 tane şey oldu. 25, 25, 25, 25. Şimdi aile ya da iş hayatından bir tanesi kötüye gittiğinde geriye ne kaldı? %75. Ama öbür türlü %50 idi. %75'i hala iyi. Biz o %75 ile bir moral toplarız, enerji toplarız, öbürünü halledebiliriz. Hayatımızın yarısı zehir olmuş. Ne moral alabiliyoruz, ne enerjimizi toplayabiliyoruz. Ondan sonra psikologlara koşuyoruz. Hayatımız zehir oluyor.